Είναι όλοι ρε κουβαρτάδες, τρώνε όλα τα λεφτά τους, φεύγουν πάνε στη δουλειά τους.
Esti rüzgar bozuk bozuk, örselendi yüreğim. Eksik gedik ne varsa ezberden tamamladım. Sana bir sevinçlik menevişli kuş.
Φωτίζει τα μάτια σου, φεύγουν για την Ιταλία, Ισπανία δε και Γαλλία, σ' ένα φόρεμα τους βάζουν.
Sana bir sevinçli menevişli kuş yolladım. Salındı bahçeye girdi, çiçekler selama durdu. Salındı bahçeye girdi, çiçekler selama durdu.
Tepeden sana kondur, bağışla genç günahımdan. Yar Ali.
Just not to confuse me. To be careful.
Hadi bakalım.
My dear.
Η Συνύπαρξη και Επικοινωνία στο Αιγαίο και η Ege Barış ve İletişim Derneği είναι δύο αδελφά σωματεία με κοινούς στόχους ως προς την ανάπτυξη της ελληνοτουρκικής φιλίας στο Αιγαίο. Μέσα στο πλαίσιο της συνεργασίας μας είχαμε χθες μια ξεχωριστή βραδιά με τοπικά μουσικά σχήματα και εξέχοντες μουσικούς από την Τουρκία.
Ege Barış ve İletişim Derneği ve kardeş derneğimiz Midilli'de bulunan SİNİPARKSİ ile birlikte yirmi dört yıllık dostluk ve barış üzerine yürüttüğümüz çalışmalarımızı sürdürdüğümüz dönemi kutladığımız bir dostluk gecesi için buluştuk. Bu geceye Türkiye'den çok değerli sanatçı dostlarımız Cahit Berkay, Mazlum Çimen ve Güvenç Dağüstün eşlik ettiler. Yine bu yakadan yerel sanatçıların da katıldığı, eşlik ettiği çok coşkulu, bir arada verimli ve zengin bir kutlama gerçekleştirdik. Bu kutlamanın arkasından da birlikte bu ilişkilerin devamlılığı adına aldığımız bazı temel kararları paylaşmak isteriz. Bununla ilgili bir ortak basın açıklaması metni kaleme aldık. Burada bu iki derneğin yirmi beş yıldır, hatta daha aşkın bir süredir sürdürdüğü Ege'den dünyaya açılan barış mesaj yolunun güçlendirilerek devam ettirilmesi ve iki ülke kültürlerinin birbirlerine yakınlaştırılması, kültürel mirasın daha görünür kılınması ve bir anlamda zenginleştirici yönüyle toplumlar arası bir yakınlık sağlamasını amaçladığımız çalışmaları güçlendirerek sürdürmeye kararlıyız. Bu dünya barışı için güzel bir örnek olduğunu düşündüğümüz ilişkimizin bizim ülkelerimiz arasındaki kalıcı barışı etrafımızı kuşatan savaş ortamında iyi bir örnek olarak, kuvvetli bir mesaj olarak da yinelediğimiz bir karardır, önemsediğimiz bir karardır. Yanı sıra iklim krizi ve doğa talanına karşı kıyılarımızı ve dünyamızı koruyacak adımları birlikte atacağımızı biliyoruz ve söylüyoruz. Az önce bahsettiğimiz kültürel ilişkileri ve halkların bir arada birbirini daha tanıyarak ve daha benimseyerek barışa dönük kararlı çalışmalara katkı sağlayacağı bir zemini oluşturacağına inandığımız ortak bir festival için görüşmelerimizi başlatıyoruz. Bu dünyada yükselen ırkçılığa karşı antifaşist, anti-ırkçı bir barış festivali olsun istiyoruz. Bununla ilgili de iki yakadan yine dostlarla, sanatçılarla, aktivistlerle buluşmayı umduğumuz çalışmaya katkı sunacak herkese de çağrımızı yinelemek istiyoruz. Dediğimiz gibi bizim ilişkimiz kuvvetli bir örnektir ama önceliğimiz barıştır, ülkelerimiz arasındaki barıştır. Bu anlamda da Ege Denizi'nin iki yakasında hiç kimsenin tahakkümünün Herhangi bir sahiplenme yaklaşımının olmaması gerektiğine inanıyoruz. Savaş finansmanını destekleyen yatırımlara, yaklaşımlara karşı tutumumuzu açıkça dile getirmek istiyoruz. Ege Denizi iki yakanın toplumlarınındır, halklarındır ve ortak bir barış denizidir. Öyle kalsın istiyoruz.